Sezona biraz sancılı başladık ama e, e, şu anki durum, şu anki durum tabii ki ikinci sıradayız. E, tabii güzel bir takım kurduk, iddialı bir takım kurduk ama kağıt üstünde olmuyor bazen. Biraz zorluklar var. Şu an grubun bütün takımları herkes herkesi yenme gibi durumu var. Ama şu an e, ligin son üç haftası ilk yarısı için kaldı. Bir kamp dönemi bekliyor. Ufak tefek eksiklerimiz var. Yani temkinli konuşmakta da fayda var. Şöyle çünkü e, rehavete gelmiyor futbol. Son dakikada bile maçı aldım diyemiyorsunuz. Taraftarıyla, halkıyla, belediyesiyle, yönetimiyle, oyuncu grubuyla güzel bir oluşum kurduk. Şu anki aile ortamı e, istediğimiz gibi hem disipline sahip hem birlik beraberliğe sahip. Burada e, sadece kulüp olarak değil de kent olarak komple takım sahiplenmiş. Taraftarlar arkamızda, halkımız arkamızda, belediyelerimiz sağ olsun, belediye başkanımızdan, spor müdürlerimize hepsi sonuna kadar destek veriyor. Özellikle ülke şartları zor olduğu günlerde veriyor. Bu önemli bir durum. Futbolda maddiyat çok önemli. Bütün kulüplerimizin temel sorunu bence. Çok e, sayıda futbol takımı ekonomik şartlardan dolayı ligde şu an takım kurmakta zorlanıyor. Süreçte zorlanıyor. Ama bizim şükürler olsun burada iyi bir birlik beraberliğimiz var. Bu süreci de sezon sonunda başarıyla atlatacağımızı düşünüyoruz Allah'ın izniyle. Tabii zorlu. Yani şampiyon olmamız da yetmiyor. Siz de biliyorsunuz lider olunca da direkt üçüncü lige çıkma gibi geçen seneki durum yok. Bu sene süreç daha iddialı, daha zor. Yani az önce dediğiniz gibi yüzde iki buçuk gibi ihtimal çok kötü bir durum. Ama bunda sonuçta beş takımdan bir tanesi biz olmak istiyoruz. Talibiz. Bu burada hem temkinli, hem disiplinli, hem istikrarlı bir süreç bizi bekliyor. Rehavete girmemize gerek yok. Bir galibiyet bizi şampiyon yapmayacağı gibi bir mağlubiyet de bizi şampiyonluktan etmez. O yüzden de inişli çıkışlı zamanlarımız olur ama sonuna kadar sabredip bu senenin yani emeklerimizin ziyan olmasını istemiyoruz. Yani bu takım çünkü üçüncü lig, ikinci lig fazlasını görmüş bir takım. Darıca Gençler Birliği köklü bir kulüp. Yani bugün baktığınızda yüzüncü yılına girecek neredeyse. O yüzden de bu takımın gerçekten de özellikle Darıca'nın, Darıca Gençler Birliği olarak e, Türkiye'de saygın kulüplerden bir tanesi olduğunu futbol dünyasında herkes biliyor. Bizim de zaten tercih etme sebebimiz o. Yani artık biz benimsedik. Aidiyet duygusu e, had safhada. O yüzden de süreç neyi gösterir bilmiyorum ama hiçbir zaman pes etmeyeceğiz inşallah. Bu takımı el birliğiyle üçüncü lige çıkartacağız inşallah. Niyetimiz o yana. Şimdi grubumuz on beş takımdan oluşuyor. Yalnız e, geçen sene İstanbul grubu yoktu. Bu sene İstanbul grubu da var. İstanbul grubunda onlar kendince çekişmede. Bizim Kocaeli takımı olarak da dört takımımız var.
Bunlardan iki tanesi şampiyonluk, bizden bir tanesi olmadığı sürece iki tanesi küme düşecek. O yüzden yani geçen seneki talihsizliğimizi siz de hatırlarsınız ki beşinci ya da altıncı olup küme düştük. Bir de yani ikinci yarıda en yüksek puanı aldığımız halde yani on beş maçta on bir galibiyet aldık. Bir mağlubiyetle ona rağmen küme düştük. Ee, burada bu sene ondan da ders aldık kendimize. Yani sadece bugün şampiyon olamazsam bile bu takım mutlaka kendi şehrinde, şey, şehirde Kocaeli takımlarının üstünde olması lazım mutlaka. Bu da ayrı bir iddia, ayrı bir zorluk. Sonuçta onlar da kendine göre iddialı takımları kurmuşlar. Yani burada çok şeyden geçmen lazım. Lider olman ayrı. Lider olamadın, o iki tane takımın üstünde kalman ayrı, ayrı. Yani ilk beşe girmen ayrı, sonuçta üçüncü lige çıkmak için. Evet. Ayrıyeten de diğer gruplara bakınca zannedersem onuncu grubun lideriyle öyle bir şey mi var? Eşleşme, eşleşme var herhalde. O grupla ilgili de şu an tam bir bilgim yok ama orada da orada aynı şartlar orası da içine geçerli ama önemli olan bu bizim grubumuz bana göre diğer gruplara göre daha zor bir grup gözüküyor. Ben öyle hissediyorum. Çünkü herkes herkese şu an puan aralıklarına bakarsan zaten e, puan cetveli de gösteriyor. Herkes şu an birbirini yakalamak gibi bir bakıyorsun lidersin, bakıyorsun beşinci sıradasın. O yüzden de e, şu an yani bugün Gölcük takım için söylemiyorum. Aynı durumda ben de olsam ben o liderlik, liderlik olarak şu an göremem. Çünkü, çünkü temkinli olmakta fayda var. Ee, biz mesela Dikilitaş maçında hiç beklentimiz yoktu. Mağlup olduk mesela. O mağlubiyet de bizi sarstı ister istemez. Çünkü üç puan yani büyük bir puan yani lider olmak için ve şey için. Onun da moral bozukluğu bir hafta toparlamak zor oluyor. O yüzden de şampiyonluğa ve üçüncü hedefinde varsa çok temkinli, çok disiplinli gitmek lazım. Yani bizim de şu an bütün bütün şartlarımızı, bütün imkanlarımızı sezon sonunda üçüncü lige odaklamışız. Yani biz dediğim gibi yani galibiyet için bir takım kurmadık. Şampiyon olmak için bir takım kurduk. O yüzden de yani az önce dediğim gibi temkinli olmakta, sağduyulu olmakta yani fayda var, istikrarlı olmakta. O yüzden de özellikle Darıca halkının yani bizim bu konuda yani Darıca taraftarının sonuna kadar desteklemesini istiyoruz ki çünkü büyük güç. Ya bu, bu kulübü bu sene üçüncü lige çıkartmamız lazım. Zor da olsa çıkartmamız lazım çünkü ekonomik şartlar çok zor. Erdem Bey, yani ekonomik şartlar her sene bu şartları yerine getirmek, yani bu motivasyonu sağlamak zor oluyor. O yüzden de siz de bilirsiniz ki Bal Ligi bataklık bir lig. Kulübün bir an önce üçüncü lige çıkması lazım. Bunun için de bütün mücadele gece gündüz veriyoruz zaten. Yakından takip eden arkadaşlarımız biliyor. Önümüzdeki süreç neyi gösterebilirim ama bu takım şu an bizim Tamer Hoca'nın, Mustafa Hocamızın gel- gelmesiyle biraz daha değerli, biraz daha toplu e, takım ruhunu yakalamış durumda şu an. Ama dediğim gibi burada büyük konuşmak futbolda hiçbir zaman işe yaramıyor. Her takıma saygımız var.
Yani bugün Cuma yeri sonuçta çıkmış bugün. Yarın e, Gölcü yenebilir. Belli olmaz. O yüzden de bizimki burada futbolcularımıza, arkadaşlarımıza şunu anlatmak istiyoruz. Oynamadığı hiçbir maça üç puan vermiyorlar. Yani bunun bilincindeyiz yani. Şimdi e, Çetin hocamız geçen sene ikinci dönem başarılı bir performans sergiledi ki takımı en alttan alıp beşinci sıraya getirdi. Bu da büyük başarı. Yani on beş maçta on bir galibiyet. Yani takımı ayrı bir havaya kattı ki zaten onun moraliyle biz bu sene takımda devam ettik. Süreç bazen yol ayrımına gidiyor. Çünkü hedeften sapma olduğun zaman her şey sahadaki futbol değil. Kontrol elden gidince bazen e, kan değişikliği gerekiyor. Bu süreçte Çetin hocamız da başarılı hoca. Sonuçta onun yerine gelecek bu takım hoca daha başarılı olması lazım ki yani taraftarı da kendimizi ikna edelim. Biz Taner Hoca'nın e, gerek e, futbol bilgisi olarak, gerek tecrübesi olarak, gerek de disiplin anlayışı olarak ve gerek hedefe ulaştırma açısından bize bu konuda yardımcı olacağını düşünerek, yani katkı sağlayacağını düşündük, inandık. Ee, biz teklifte bulunduk. Sağ olsun da bizim hedeflerimize, planlarımıza inandı. Buradaki tesis şartlarına, imkanlarına, çünkü çok e, nadir kulüp, kulüpte bu imkanlar var. Bunu siz de biliyorsunuz. O da para önem veren bir insan değil. Yani bu iyi niyeti, hedefi, samimiyeti gördü ve bu takımı üçüncü lige çıkartmak için geldi. E, o yolda da bizi şu an için e, yaptığı çalışmalarla inandırdı ve e, tabii ki burada erken konuşmak bize zarar verir ama şu anki gidişat, şu anki aile ortamı bizi memnun ediyor. Bunun tabii ki istikrarlı bir şekilde daha güzel, e, daha hedefe doğru gitmek. Çünkü galibiyetler dediğimiz mesela, yani on tane galibiyet getirsin, bir mağlubiyet o anda bütün motivasyonu bozuyor. Bunu siz de biliyorsunuz. Az önce Kocaeli Spor'dan bahsettiğimiz gibi şimdi alıştırdılar beş beşe iyi puanlar. İşte biz de şu an Darıca olarak galibiyetlere eğer çok mutlu olursak şampiyon olamayız. Yani bizim çünkü sadece galibiyet bizi mutlu etmiyor. Bunun istikrarlı olması lazım. Çünkü bizim beraberlikle bize puan kaybı. Hani o yüzden de önemli olan bunun devamlılığı yani. Bir anlık galibiyet bize bir şey yapmadığı için sezon sonunda biz üçüncü geç kalalım. Biz bütün futbolcular, hocalar dahil herkes mutlu edelim. Öteki türlü çünkü biz şu an inişli çıkışlı bir performans sergiliyoruz. Bir galibiyette güya seviniyoruz, bir mağlubiyette yıkılıyoruz. O da olmuyor. Biraz da tecrübeden kaynaklanıyor. Temkinli oluyoruz. Düşünüyoruz şu an bu takım için daha ne yapabiliriz? Yani sonuçta e, bir maç kazanıyorsun. Öteki maçı da çok rahat kazanım diye çıkıyorsun. Bu sefer kaybediyorsun. Denge bozukluğu oluyor. Onu bir çizgide tutmaya çalışıyoruz. Siz bu spor dünyasındasınız. Siz de biliyorsunuz bu işleri. Hani yarın öbür gün tutamayacağımız sözü vermek istemiyoruz. Yani top oynamadığı sürece kimse garanti veremez. İstediğin kadar iddialı takım kur. İsimler top oynamıyor. Biz bunu da anladık. Futbola aç adamlar lazım.
Yani bazen baktığında yirmi yaşındaki adam çıkıyor hepimizi yani futbol anlamı gözlerimiz pasını siliyor.
Özellikle bu lig.
Hiç beklemeden şekilde performans sergiliyor. Çünkü birisi de bir yerden başlaması lazım yani bir yıldız olması için, değil mi? O yüzden de şimdi hep eskilerde ısrar edince bu sefer yeni kardeşlere fırsat vermeyince onun da önünü kapatmış oluyoruz. Ben futbolun gençlere de fırsat vermesi konusunda ben de destekliyorum. Çünkü futbolu aç adam e, daha keyifli bir futbol seyrettiriyor. Çünkü bazen tabii herkes için genelleme yapmak doğru değil ama tecrübeli adam lazım ama genç de lazım. Bunu da görüyoruz. Çünkü doymuşluk kötü bir şey. Şu an çok başarıya doyan adam mesela ne kadar sağlar onu da bilmiyorum yani. Biraz futbola gerçekten istemeyen adam yapmayacak bu işi yani. İnsanlara gerçekten futbol anlamında sadece ekmek kapısı değil ama bu işin hakkını vermesi lazım. O formun hakkını vermesi lazım. Aidiyet duygusu diyoruz. Kazanınca takımı sevinip kaybedince gerçekten üzülen adamlar lazım her takım için. O üzülmeyen adam futbolcu veya hoca veya başkan ya da taraftar takıma bence, bence zarar veriyor yani. Bu siz de biliyorsunuz. O zaman o aile ortamı gerçekten oluşmuyor. Evet. Emeklere karşı da saygısızlık oluyor yani. Şimdi on tane inanmış, işte bir tane inanmamış olunca on kişi oynamış oluyorsun. Yani ben öyle düşünüyorum. En başta inanacaksın, hedefe de odaklanacaksın, başaracağına inanacaksın. Biz de ona inanıyoruz şu an. Ama dediğim gibi bu süreç biraz uzun. Düşeceğiz, kalkacağız. İnşallah finalde bu takım üçüncü geç kalacağız yani. Belediye başkanımız e, talihsiz bir e, kazadan dolayı rahatsız şu an ama başarılı bir ameliyat geçecek. Kendisine şimdi buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sağ olsun sadece başkan değil, iyi bir dost, iyi bir abi, iyi bir arkadaş, iyi bir aile insan, samimi bir insan. Kendisinden çok memnunuz. Kendi belediyede sadece değil, yanındaki çalışan arkadaşlar, müdürlerimizden, yardımcılarına hepsine. Yani burada bir belediyenin bir aile ortamı var. Biz buraya önce geldiğimizde tabii ki haklı olarak onların daha önce bu konularda müzdarip olmuşlar. Yani burada çünkü gerçekten samimi, samimiyetler olmayınca yorulmuşlar ama biz bir şekilde niyetimizi onlar güzel bir şekilde izah ettiğimizi düşünüyoruz.
Yaşanmış.
Zaten belediye başkanımız da bu süreci her kademesinde paylaşarak, fikrini alarak onu, çünkü fikirler bizim için değerlidir. Sonuçta burada bir belediye başkanını burada hiçe sayamazsın. Belediye hiçe sayamazsın. Biz de onu saygıyı kaybetmedik. O da sağ olsun hem futbola ilgisinden hem spor olan desteğinden hiçbir zaman şüphemiz olmadı. Ki kaldı ki bizim şu anki süreci yani böyle en fanatik taraftar kadar takip eden bir belediye başkanımız var. Ondan da şüphemiz yok. O hasta haliyle maçımızı izlemiş. Son maçımızı mesela canlı yayında.
Bu sizi daha da motive ediyor.
Tabii çok motive. Şöyle kendimizi yalnız hissetmiyoruz. Yani, yani başımız sıkışsa yani ne konuda olsun arıyoruz. Hiçbir zaman da ya beni niye aradın falan gibi ya da araya protokol koymuyor. Yani gece de olsa gündüz de olsa ulaşabiliyoruz. Bu çok büyük bizim için kazanç.
Samimiyet var.
Yani spor müdürümüz de sağ olsun belediye başkanımıza e, aksetmeyeceğim bir konuda o, o, o bize yardımcı oluyor. Yani burada stat e, müdürü, herkes bir burada bir aile, taraftarlar, halk. Yani burada şu an bir şampiyonluk bir havası var, aile ortamı var ama şöyle söyleyeyim, belediyelerin kulübün arkasında olmaması durumunda kulüplerin ayakta kalması bana göre Yani çok nadir böyle, yani çok zorlu bir süreç. Çünkü neden? Yani bu bu her şey para yani.
Her şey.
Bu süreç de uzun bir vadeli bir süreç olunca tek başına kalacağım büyük yük değil. O konuda da belediyemize çok çok teşekkür ediyoruz. Her zaman bizim yanımızdalar. Her destek, her zaman destek de veriyorlar. Gerek deplasmanlarda otobüs, gerek stat'taki burada e, her koşulda imkanlar. Yani her konuda varlar yanımızda. O yüzden de şu an şöyle söyleyeyim. Yani dediğim gibi burada sadece bu takımın şampiyon olması kalmış. Sadece başka bir eksik yok. Başarı kalmış. Bu başarıyı da sağlamak e, bizim boynumuzun borcu, yani yapmamız lazım. Tabii önce Allah'ın e, e, izniyle olacak diye söylüyoruz. Ama öteki türlü de yani inanan insan yapar, inanmayan insan yapamaz. Yani şimdi hedefinde eğer ki şampiyonluk yoksa gerisi tesadüf olur. O da çok nadirdir. Biz ama şu an şampiyonluk olacağına inanıyoruz. Bu takımı da sadece üçüncü lige çıkartmak için değil. Bu takım mevcutta daha önce zaten yani siz daha iyi bilirsiniz ki ikinci ligler, üçüncü ligler yıllarca oynamış bir takım yani. Yıllarca yani. O yüzden de tecrübeli yani.
Tecrübeli.
Bugün baktığında siz de biliyorsunuz ki ne eksiği var burada? Tesisinden tut, hocasından, hocalar tecrübeli, hepsi itibarlı insanlar, mevki makam sahibi insanlar. O yüzden de dediğim gibi bu takım e, herkesin desteği hazır üstümüzdeyken üçüncü lige çıkartalım. Bu ligden kurtulalım istiyoruz. Şimdi Erdem Bey, e, tabii ki hocamızın düşünceleri, teknik heyetin düşünceleri çok önemli. Çünkü sonuçta bu işin sorumlu onlarda. Kısmen başarılı, kısmen başarısız bir transfer politikası sergiledik. Çünkü e, biraz da ilk sene heyecanıyla biraz iddialı bir takım kurarken e, takım birbirine uyumunu, yani bir de yaş ortalaması falan çok düşünemedik. Orada biraz eksiklerimiz oldu. Onda da biraz zorlandık. Yeni bir e, teknik heyetin gelmesiyle bazı şeyleri daha çok yerine oturttuk. Çünkü neden? Şöyle, buradaki süreç e, Bal Ligi'nde daha çok kondisyon ağırlıklı olduğu için, biraz daha fiziğe dayalı olduğu için e, ona göre takım kurmamız lazım.
Ona göre.
Tabii ki transferde şu an eksiklerimiz var. Onlar da hocanın raporlarını bekliyoruz. üç haftamız var. Ayın on dokuzunda da e, uzatılan transfer süreci bitiyor.
Evet.
Belki sürpriz bir transfer yapma durumumuz olur. O da şu an hani temkinli davranıyoruz. Ama yetişmese de devre arasında tabii ki hocanın transfer raporu doğrultusunda eksikleri tamamlayıp bazı arkadaşları helalleşeceğiz, vedalaşacağız bazı arkadaşlarımızla. Böyle bir durum da söz konusu.
Yani Taner Hoca'nın raporuna göre hareket
Tabii Taner Hoca, tabii teknik heyet için sonuçta burada o süreci onlar götürecek. Onlarla bir fikir alışacağız.
Çünkü şunun için dedim, kulüpler zor durumda olduğu için birçok kulüp size ulaşıyordur. Yani dışarıdan, çevre il, illerden.
Çok doğru. Çok futbolcu şu an Darıca cazibiyet merkezi oldu. Darıca Gençler Birliği. Çünkü yani tanımadığım sayısız menajer futbolcu buraya gelmek istiyor ama bizim burada amacımız bize gelmek isteyenler zaten bizim kime ihtiyacımız var.
Aynen.
O önemli. Yani bu transferde sonuçta on bir tane adam oynuyor. Yani bu binlerce topçu oynatamayız. on bir tane seçilmiş topçu olması lazım. Onda yönetimin bu konuya çok karışması çok uygun görmüyorum. Fikir alışverişinde bulunuyoruz. Ha bizim de imkanlarımıza uyuyorsa, şimdi yani sonuçta imkan meselesi, olanaklar eğer uyumluysa ortak noktada buluşuyoruz. Ama dediğim gibi hocadan tabii ki istişare halindeyiz.
Yani hoca sağ olsun çok temkinli, herkesten fayda, her futbolcudan faydalanmak istiyor. Hoca kesinlikle yani e, oyuncular kazanmaya çalışan bir hocamız. Burada olan imkanları iyi değerlendiren bir hocamız ama şampiyonluk yoluna gideceksek biz de ister istemez e, bazı eksikler varsa bunu da gidermek zorundayız ki e, ufak tefek eksikler yüzünden de şampiyonluktan olmayalım. Erdem Bey, yeni yıl yaklaşıyor. Öncelikle bu yıl kazasıyla belasıyla e, bir şekilde e, yılın sonuna geldik ama yeni yılın da inşallah bütün bizim önce Müslüman ümmetine, insanlara hepsine bir şekilde hayırlı ve hayırlıya vesile olması istiyorum. Öteki türlü e, Darıca Gençler Birliği içinde, Darıca Gençler Birliği içinde yeni yılda çünkü e, şampiyonluk yaşarsak yaşayacağız. İnşallah kazanan taraf, sevinen taraf biz oluruz. Bu takımı üçüncü lige çıkartırız da bu yeni yıl bizim için güzel bir yıl olur. Öteki türlü içinde bütün insanlar barış, huzurlu, mutlu bir şekilde yeni bir yıl geçmesini dilerim. Taraftarlarımıza, halkımıza İnşallah, inşallah layık bir şekilde kulüp yönetimi gerçekleştiririz. Mahcup et, Allah mahcup etmesin bizi deriz. Öteki türlü bir yıl daha yaşlanmış oluruz. Yani, yani yeni yıl, yeni yıl derken zaman da çabuk geçiyor. Biz şu an öyle bir atmosferdeyiz ki on beş gün sonra belki yeni yıl olacak ama inanın o süreç bize yeni yıl olduğunu bile unutturuyor yani.
Nasıl geçti?
Ha, o yüzden hani her zaman her gün bizim için hayırlı olsun. Her gün bizim için kıymetli. Biz şu an takımla biz özleştiğimiz için Darıca Gençler bile yatıp Darıca Gençler bile kalkıyoruz. Ondan dolayı söylüyoruz.